Merhaba arkadaşlar. Bugün rulmandan bıçak yapacağız. Rulmanlar iç içe geçmiş iki tane çeperden oluşur. Bu iki çeperin arasında da çelik bilyalar yer alır. Aşınma direnci gerektiren aletler oldukları için yüksek karbonlu çeliklerden üretilirler. Benim elimde fazlaca hurda rulman mevcut. Bunları geri dönüştürüp bıçak yapımında değerlendirmemiz mümkün. Bugün çalışacağımız bıçak türü E D C bıçak diye geçer. Sadece on yedi santim boyunda. Bu E D C bıçak İngilizce Everyday Carry kelimelerinin baş harflerinden oluşur. Yani kabaca çevirirsek işte gündelik kullanım bıçağı diye tercüme etmemiz mümkün. Bu bıçakların ortak özellikleri böyle ufak tefek, çok kompakt yapıda olmaları. İp kesmek, ambalaj açmak, meyve dilimlemek, kablo soymak gibi aklınıza gelebilecek hemen hemen her işte kullanılabilir. Kamp çantanızda, olta çantanızda her zaman hazır bekleyen aletlerdir. Ufak tefektirler, yapıları son derece basit aletlerdir. Yani kısaca toparlarsak E D C bıçağın mantığı şudur. Bulunsun, lazım olur. Kullanacağım rulmanın dış çeperini spiral motoruyla keserek açıyorum. İki taraftan da birer kesik atacağım. Yeterli parçayı söktüm. Bir sürü de bilyem oldu. Söktüğüm bu parçayı açarak düzlemem lazım. Ocağın başına geçiyorum. Parçayı düzledikten sonra çeliği bıçağım için istenilen kalınlığa indireceğim. Şu an rulman parçası sekiz milim kalınlığında. Benim hedefim ise çeliğin kalınlığını üç milim civarına indirmek. Bu tür ağır işlerde iki kilogramlık büyük çekicimi kullanıyorum. Daha sonra bıçağın namlu ucunu oluşturmak için çeliğin uç kısmını dövmeye başlıyorum. Namlu ucunun kavuşmasına yakın, daha hassas çalışabilmek için küçük çekice geçiyorum. Bu bıçağın tasarımı uca doğru hafif yay çizerek kavisli biçimde gitmekte. Örslerin boynuz olan kısımları bu tür bükme işleri için kullanılır.
Malzemenin kaba şekillenmesi bitti. Gerisi artık ince işçilik. Bant zımparamda profilin nihai şeklini çıkarttıktan sonra parmak oluklarını açmak için kalıpçı motorumu kullanıyorum. Sırada normalizasyon işlemi var. Çeliği yüksek ısılarda dövdüğümüzde çelikte tanecik büyümesi dediğimiz olay meydana gelir. Tanecik yapısını normal haline getirmek için sırasıyla sekiz yüz yetmiş, sekiz yüz yirmi ve yedi yüz seksen derece sıcaklıkta çeliği beşer dakika olacak şekilde bekletip havayla soğutuyorum. Ardından bıçak ağzının başlayacağı noktaya çentik açmak için yuvarlak eğimi kullanıyorum. Pim deliklerinin denk geleceği yerlere nokta vurarak işaretliyorum. Matkap ucu çeliği delmiyor. Önce körelmiş olduğunu düşünüp biledim, gene delmedi. Muhtemelen çelik havayla soğurken bile bir miktar sertleşmiş. Olsun, bunun da çaresi var. Elmas uçlu beton matkabı. Bununla sulu çeliği bile delebilirsiniz. Pim deliklerimiz de hazır. Artık bıçağı ağız açabiliriz. altmış kumluk seramik zımparayla bıçak ağzını açıyorum. İnce zımparasını ısıl işlemden sonra yapacağım. Son dakikada aklıma geldi. Bu bıçağın sırtına baş parmak dayaması da yapmaya karar verdim. Yuvarlak küçük eğimde sırtta oluklar açıyorum. Artık bıçağımıza ısıl işlem yapabiliriz. Rulman çelikleri yağda sorunsuz sertleşir. Eğer her şeyi doğru yaparsanız altmış derece üzerindeki sertliklere rahatlıkla çıkabilirsiniz. Sonrasında çeliğin kırılganlığını gidermek için bıçağı iki yüz yirmi derecede menemişliyorum. En son dört yüz kumlu kompakt zımparamla bıçağın ağzını temizliyorum. Isı işlemden sonra bıçakla zımpara işlemi yapacaksanız eğer çeliği devamlı olarak suyla soğutmanız gerekir. Kabza için kullanacağım pimleri de kesiyorum. Kabzayı yapacağım malzeme ise gül ağacı. Gül ağacı hem çok sert bir ağaçtır hem de suya karşı nispeten dayanıklıdır. Aynı zamanda ağacın kızıl tonlarıyla dövme işlemi sırasında çelik üzerinde oluşan bu kara dokuyu ben birbirine çok yakıştırıyorum. Son videomda kabzayı yapıştırırken altını çizdiğim noktaları tekrarlayalım. Birincisi kabza malzemesine ve çeliğe kaba zımpara geçiyoruz. İkincisi çelik ve kabza malzemesini her türlü tozdan ve yağdan arındırıyoruz. Bunun için benim tavsiyem aseton kullanmanızdır.
Üçüncüsü ise yapıştırıcı kururken kabzayı mutlaka işkencelerle kıstırıyoruz. Yanlardan akma yapan epoksiyi silmeyi de unutmayın. Yapıştırıcı kurudu. Artık bıçak kabzasını şekillendirmeye başlayabiliriz. Her zaman yaptığım gibi kabzayı şekillendirmeye önce bant zımparada başlıyorum. Ardından son kıvrımları gene elde vereceğim. İş bu noktaya geldiğinde kalıpçı motorum ve yuvarlak yeğen benim vazgeçilmezimdir. İnce zımparayı da geçtikten sonra ağaç bakım kremini sürerek kabzayı sonlandırıyorum. Kesici ağzı bant zımparada açtım. Son bilemeyi önce taşla yapıyorum. Ardından bıçak ağzındaki kılayı da deri masatla alıyorum. Bıçak kıl kesecek kıvama geldi. Geriye yapmak istediğim son bir işlem kaldı. Bu bıçak kabzasına parakort ip de örmek istiyorum. Normalde bıçağı bu tarz eklentilerden hoşlanmak. Ancak E D C sınıfı bir bıçağın yanında ip yer alması fena bir fikir olarak da gelmedi. Nerede lazım olacağı hiç belli olmaz. İpe ihtiyaç duyulduğu bir durumda sökülüp kullanılabilir. dokuz milim mermi kovanlarından düğümlerin sonuna süsleme yapıyorum. Fena da durmadı. Kılıfına da takalım. Bıçağımız bitti. Hayırlı olsun. Nereden nereye?
Evet, sıra geldi çekilişimizin sonucunu açıklamaya. Video geciktiği için öncelikle özür diliyorum sizlerden. Bekletmeden o yüzden direkt olarak talihlimizi duyurayım. Bıçağı kazanan kişi Dolunay Civelek. Güzel günlerde kullansın bıçağını Dolunay Bey. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Evet, bu video ile size sözünü verdiğim üç çekilişi de tamamlamış bulunuyorum. Katılan, güzel dileklerde bulunup mesaj gönderen, videoma yorum yapan herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz şayet az aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı, videoya yorum yapmayı ve eğer hala abone değilseniz eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.